Arda bir tane iksir üzerinde çalışıyor. Acaba Arda'nın yaptığı iksir ne işe yarayacak? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Telefonum çalıyor. Kim arıyor yine beni bu saatte ya? Ulan ya kim arıyor sabahın köründe? Arda? Alo efendim birader?
Kardeşim öyle bir şey yaptım ki gözlerine inanamayacaksın kardeşim. Çabuk arka bahçeye gel.
Ne? Arka bahçeye mi geleyim kardeşim, ne yaptın yine?
Ya birader sen mi gel göreceksin kardeşim. Bu yaptığım icat sayesinde insanlık kurtulacak.
İnsanlık mı kurtulacak birader? Sen yine büyük ihtimalle bir işler yedin değil mi?
Ya birader sen arka bahçeye gelsene Allah Allah ya.
Tamam kardeşim bak geleceğim. Eğer beni trollürsen var ya çok kötü olur bak. Kafanı yere vururum ona göre he. Kumdan hem uyandırıyorsun beni, bir de trollüyorsan kardeşim bak dediğim gibi çok kötü olur senin için.
Ya birader trollemeyeceğim, manyak mısın, hadi gelsene.
İyi tamam hadi kapat, geliyorum kardeşim. Of ya sabah köründe beni uyandırıyorsun, saat lan sabahın 12'si ya. Ben ne güzel uyuyordum yatağımda. Neyse bakalım gidelim, acaba Arda ne yapmış? Yine büyük ihtimalle saçma sapan icatlarını bana gösterecek. Ulan be Arda, hiçbir zaman akıllanmıyorsun, hiçbir icadına bir şey yaramıyor. Hey bir dakika. Eğer şu anda gidip videoyu beğenirsen ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsan inşallah dilediğin şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya devam edelim. Heh, söyle birader geldim, hani nerede icat, hani bu mu, ne yapıyorsun lan burada, büyücü mü oldun başımıza?
Hayır birader, ne büyücüsü?
Ne oğlum bu? Baksana kardeşim, bildin yani burada iksir yapıyorsun, cadı oldum gittim vallahi başımıza.
Ha birader cadı oldum, seni ben şimdi böyle okus pokus diyeceğim, seni kurbağa çevireceğim.
Lan dur oğlum, sakın öyle bir şey yapma bak, aklından bile geçirme Arda.
<laughs> Ya saçmalama kardeşim ya.
Hadi neyse yaptın birader, söyle. Demek ki benim uykumdan uyandırdın. Demek ki yani önemli bir şey yaptın. Söyle bakalım neymiş?
Kardeşim tepegöz iksiri yaptım.
Ne? Tepegöz iksiri mi, o nasıl lan?
Bildiğin kardeşim o iksiri içeceksin ve ondan sonra tepegöz zorluk modunda oynayacaksın.
Oha ciddi misin?
Evet birader, inanmıyor musun?
<laughs> Sence Arda inanır mıyım ben sana kardeşim? Yine beni trolleyeceksin büyük ihtimalle. Ben sana inanmam ki.
Ulan birader bekle, sen o iksiri iç, o iksir işe yararsa ben sana göstereceğim kardeşim. Var ya benden özür dileyeceksin oğlum.
Hadi bakalım kardeşim, İnşallah senden özür dilerim. Bakalım sen mi benden diliyorsun yoksa ben mi senden diliyorum? Göreceğiz birazdan.
Tamam kardeşim, şimdi beni iyi dinle. Tek yapman gereken şey şurada görmüş olduğun şaltere basmak.
Nasıl yani, sadece bu şaltere mi basacağım ben?
Evet birader hadi bassana.
İyi tamam hadi basıyorum, bak bir şey olmasın bak, trolleme beni he.
Ya yok kardeşim hadi bas.
Ulan var ya Arda, yine bir işler çeviriyorsun ama hadi neyse, hadi bakalım hayırlısı, basalım şöyle. Ha, bastım. Allah ne oldu, TNT falan patlayacak, ne olacak, zombiler falan mı gelecek, Allah korkuyorum.
<laughs> Korkma lan korkma, bir şey olmadı.
Bir şey olmadı lan.
Evet birader.
Hani nerede tepegöz zorluk modu?
Gel kardeşim bak sandığın içinde iksir.
Bir dakika, sandığın içinde mi? Aa, iksirin üstünde tepegöz modu yazıyor.
Evet birader onu şimdi içeceksin ama dur. Hepsini içme, yarısına kadar iç. Yarısını da ben içeceğim kardeşim. Tepegöz zorluk modunda beraber oynayacağız.
Oha vay canına, şimdi bu işe yarayacak mı birader?
Yani İnşallah kardeşim, benim yaptığım tahminlere göre işe yarayacak.
Bak birader ölmem değil mi? Ben de ölmek istemiyorum. Bak benim daha yaşım çok genç kardeşim. Benim daha görecek şeylerim var.
Ya yok kardeşim, ölmezsin, merak etme hiç.
İyi tamam kardeşim, o zaman içiyorum, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu içelim bakalım. Nom, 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 nom.
Birader hadi kalk, geldik.
Kardeşim lütfen 5 dakika daha yiyeyim, çok uykum var.
Kardeşim kalkman lazım, bak tepegöz olduk.
Ne diyor nerede, ne saçmalıyorsun? Aa, lan burası neresi? Birader sana ne olmuş böyle?
Kardeşim işte tepegöz zorluk modundayız.
Ne? Tepegöz zorluk modu mu? Bir dakika kardeşim. Aa, ben Tepegöz'e dönüşmüşüm.
Evet birader, sana söylemiştim ya, hatırlamıyor musun? En son iksir içmiştik. Tepegöz zorluk modundayız şu an.
Hani bir dakika kardeşim bakayım. Şöyle. Aa vallahi tepegöz zorluk modundayız kardeşim. Kardeşim biz buradan nasıl çıkacağız oğlum ya? Burası neresi böyle? Hapsolmuşuz biz birader.
Merak etme kardeşim, bir yolu vardır illaki.
İnşallah vardır kardeşim, çünkü ben ömrümün sonuna kadar tepegöz olarak yaşamak istemiyorum ve burada yaşamak istemiyorum kardeşim. Abi bir dakika. Gördün mü birader, orada bir tane sandık var.
Evet gördüm kardeşim, bir tane sandık var, o sandığa ulaşmamız lazım.
Evet birader, bizim buradan nasıl çıkacağız biz? Hadi hadi çıkmamız lazım hadi.
Birader buradan çıkmanın illaki bir yolu vardır. Etrafa falan baksana.
Etrafa mı bakayım? Bakayım buralarda hiçbir şey yok kardeşim. Yatağın altına falan bakayım. Yo, yatakların altında bir şey yok. Hem bu yataklar nasıl yatak oğlum böyle? Iy.
Kardeşim bir de çantana bak.
Aa evet, onu akıl etmedim bakayım. Aa kardeşim tahta kazma buldum.
İşte bu kardeşim, hadi çıkalım buradan.
Tamam birader, şu demirleri şöyle kıralım bakalım. Hadi bakalım kırıl kırıl, hadi hadi buradan çıkmak istiyorum bir an önce. Vallahi daraldım. Şunu da şöyle kıralım bakalım şöyle. Aa çıktık, özgürüz. Hadi gel bakalım birader, acaba bu sandıkta ne varmış?
Aç aç kardeşim, ne var merak ettim.
Hadi bakalım şöyle bakalım. Oo bunlar ne lan? Bir tane mızrak çıktı, bir tane maske çıktı. Çok garip bir maske. Ve bir tane boru çıktı, bir tane de iğne çıktı. Birader bunları da sen al bakayım. Bakalım bunlar neymiş, şunu takayım. Aa maskeye baksanıza, yamyam oldum lan. Aga buga buga aga buga buga. <laughs> Ve bir tane de böyle mızrak çıktı. Vay canına, mızrakla kendimizi savunabiliriz. Ve bir de böyle bir şey çıktı. Bundan da etrafa iğne atabiliyorum.
Birader bana baksana.
Ha, sana bakayım. Oo senin de masken var.
Evet birader.
Bak kardeşim görüyor musun? Bak şimdi hop iğne attım, zehirli iğne.
Oha!
Evet kardeşim bayağı iyi, bu mızrak ve bu iğne sayesinde kendimizi koruyabiliriz.
Ama birader bir sıkıntı var.
Ne oldu kardeşim? Ne sıkıntısı var lan?
Sola bak kardeşim.
Ne? Sola bakayım. Bu ne lan?
Birader dinozor.
Ne? Dinozor mu? Aa, vallahi dinozor lan bu. Kardeşim biz ayvayı yedik galiba.
Evet birader, ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim ama bizim bu mağaradan çıkıp avlanmamız lazım. Benim midem çok, karnım acıktı kardeşim, midem acıyor açlıktan.
Evet birader, bence de yemek bulmamız lazım. Ben çok açım.
Evet birader hadi gel bakalım. Hadi bir yemek bulalım ama bu dinozorlara sataşmadan ve görünmeden.
Birader baksana kocaman.
Hadi gel bakalım birader, sessiz bir şekilde ilerliyoruz. Gel bakalım şöyle hop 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 hop. Vallahi kocaman lan bu. Bu ne oğlum böyle bir ya vallahi benim kadar kardeşim. Hadi gel bakalım şöyle. Ben şöyle geçelim. Oha, ayrı bir dünya var burada.
Bir tane değil, bir sürü dinozor.
Evet kardeşim vallahi bir sürü dinozor. Hadi gel bakalım şöyle kocamanlar, vallahi kocamanlar. Hadi gel bakalım birader. Şuradan şöyle geçelim. Şuradan şöyle.
Ana, şuradaki dinozorlara baksana. Burada da dinozor var. Lan bu ne lan böyle? Aa, şuna baksana birader, bebek dinozor.
Ana ne kadar da tatlı.
Ya vallahi çok tatlı. Merhaba bebek dinozor.
Hadi kardeşim onu yiyelim.
Ne? Onu yiyelim mi?
Evet birader hadi av bulduk işte, yiyelim.
Kardeşim saçmalama, dinozor yenir mi?
Bilmem, belki de yenir kardeşim.
Ya birader işine gözünü seveyim ya, manyak mısın nesin? Annesi bak bakıyor ya. Tamam tamam, merak etmeyin, çocuğunuzu yemeyeceğiz. Bu arkadaşım kafayı yedi de biraz da.
Ya birader bak, eğer onu yemezsek açlıktan öleceğiz, tamam mı?
Kardeşim ama onu nasıl kıyalım baksana. Mini minnacık da bebek dinozor.
Olsun olsun birader, bence yeriz biz onu.
Oo, ne kadar da tatlı şeysin sen, merak etme seni yemeyeceğiz tamam mı bebek dinozor? Sen Arda benim manyak o manyak, onu sen takma tamam mı? Ne kadar da tatlı. Akı buku buku buku.
Oh birader, senin yüzünden gene aç kalacağız.
Hadi hadi yürü kardeşim, daha çok yolumuz var, daha neler keşfedeceğiz.
Tamam birader, o zaman bak bu büyük dinozorları yesek.
Ha, büyük dinozor mu? Evet birader, aslında bunları yiyebiliriz.
Evet kardeşim hadi yiyelim, bak çok açım, vallahi çok açım. Of vallahi canım çekti ha.
Ulan Arda var ya, gören de var ya, her gün sanki dinozor eti yiyorsun zannedecek. Neymiş, canı çekmiş, manyağa bak hele.
Büyük ihtimalle bunun tadı çok lezzetli.
<laughs> Şuna baksanıza lan, manyadı iyice açlıktan. Neyse kardeşim birazcık uzaklaşmamız lazım, onu uzaktan alacağız tamam mı?
Neden birader?
Çünkü kardeşimize saldırabilir. Hadi bakalım şimdi onu zehirli ok ile vuracağım. Hadi bakalım şöyle. Hop attık zehirli oku. Aa, tutturamadım. Hadi bakalım yanına atalım şöyle. Aha tutmadı lan. Sen de açacağız bakalım şöyle. Hadi bakalım attık vallahi.
Aha birader vurdun vurdun onu.
Hadi gel birader, onu şimdi mızrakla öldüreceğiz. Gel bakalım dinozor. Hadi bakalım öldürelim birader. Vur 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 vur.
Vurarım birader, ben de vurarım. Kaçma dinozor, gel buraya, yiyeceğiz seni.
Hadi gel bakalım birader, kaçıyor kaçıyor. Vur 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 vur. Gel bakalım şöyle, gel bakalım şöyle. Bir tane daha zehirli ok atalım ona. Bir tane daha zehirli ok. Al bakalım şunu. Şunu al bakalım. Hadi öl bakalım. Öl bakalım şöyle. Öl. Aha ölüyor birader de. Vur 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 vur. Ölecek ölecek. Aa, öldü kardeşim.
Evet birader öldü.
Hadi bakalım o zaman kardeşim, sana afiyet olsun.
Yom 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 yom.
Manyağa bakın da yemeğe başlamış valla. Dur dur ben diyeceğim kardeşim. Yom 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 yom. Yiyelim bakalım şunu şöyle. Yom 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 yom. Oh vallahi karnım doydu.
Oh benim de doydu birader.
Baksana kardeşim be, amma yedik ya, kemikleri kaldı sadece.
Kardeşim bir arkana baksana.
Arkama mı bakayım, gene ne oldu ya? Aa, bu köyde neresi böyle? Birader baksana köy bulduk.
Evet birader hadi gidelim gidelim, orada belki daha da güzel yiyecekler vardır.
Aa vallahi öyle birader, hadi bakalım gel, kurtulduk. Yuppi. Hadi gidelim bakalım kardeşim, yavaştan da havalı kararmaya başladı vallahi. Köy bulmamız çok iyi oldu ya. Bu köyün girişi nereden? Aa buradaymış vallahi köyün girişi. Lan bu ne böyle?
Aa birader onlar da ne?
Aa kardeşim bunlar ne böyle?
Kardeşim bence onlar eski köyler. Eskiden insanlar büyük ihtimalle böyleydi.
Evet evet birader, bence de gidelim yanlarına.
Hadi gel bakalım kardeşim gidelim. Büyük ihtimalle var ya bizi çok sevecekler. Hey merhaba biz geldik. Kusura bakmayın sizi rahatsız ettik de.
Aga maga bugunda.
Ne? Akaboka bunda mı? Sizi anlamıyorum, kusura bakmayın. Biz sizin dilinize konuşmuyoruz. Biz 2021 yılından geliyoruz. Şu anda hangi yıldayız biz?
Aga buga buga buga.
Allah Allah anlamıyorum birader, sen ne dediğini anladın mı?
Anladım birader, sana çok yakışıklısın dedi.
Bana yakışıklısın mı dedi. Oğlum uydurma lan.
<laughs> Şaka yaptım.
Ulan Arda şu an şaka yapma sırası mı kardeşim? İnsanlarla iletişim kurmaya çalışıyorum.
Aga baga bugu bugu bugunda baga bugunda.
Aa, bir dakika bir dakika, lütfen sakin olun. Biz size zarar vermeye gelmedik.
Buga buga ga buga.
Birader bunlar ne diyor ya, anlamadım ben.
Kardeşim büyük ihtimalle bunlar bizi çorba yapacak. Bak görüyor musun, suyu da ısıtıyorlar vallahi.
Ne, bizi çorba mı yapacaklar? Aa vallahi burada su ısınıyor.
Maga buga baga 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 baga.
Aa birader bunlar bana saldırıyor, kaç.
Aa, birader kaç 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 kaç.
Aga buga buga buga. Aga buga buga buga.
Ana vallahi bunlar beni kolay gidin lan peşinden pis yamyamlar sizi. Ha, beni kovalar vallahi. Birader neredesin?
Aa!
Kardeşim iyi misin kardeşim? Ha, bırakın beni, bırakın bizi manyaklar. Ah, bırak bırak. Ay. Kafam çok acıyor. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Manyaklar ne yapıyorsunuz bana? Beni buraya mı bağladınız? Lan beni pişiriyor musunuz yoksa? Birader, Arda kardeşim. Arkadaşım nerede? Arkadaşıma ne yaptınız?
Onu yedik.
Ne? Onu yediniz mi?
Aa, evet, afiyetle yedik onu. Şimdi sıra sende. Buga buga buga.
Şimdi beni yemeyeceksiniz, hayır. Beni yemezsiniz. Buradan çıkmak istiyorum. Bırakın beni. Bırakın beni. Hayır. Hayır. Ah, canım çok acıyor. Pişiyorum şu anda. Vallahi et gibi pişiyorum. Bırakın. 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 Neredeyim ben?
Birader öldük ve zorluk modundan çıktık.
Öldük mü? Evet birader, en son beni pişiriyorlardı ve seni yemişlerdi.
Evet birader ya, beni çiğ çiğ yediler biliyor musun?
Vallahi ama beni de en son birader bir tane kazanın içine koymuşlar, orada beni pişiriyorlardı.
Of ya kardeşim, senin yüzünden kaybettik oyunu.
Allah Allah, ne benim yüzümden kardeşim ya? Sana gir diyen mi oldu?
Sen girdin birader, ben de sana girmek zorunda kaldım. Ne bileyim ben, Allah Allah, yam yam kampıymış orası.
Evet kardeşim ya, yam yam kampına girdik ya. Of, eğer oraya girmeseydik vallahi oyunu kazanmıştık.
Aman neyse birader, başka zorluk modunda oynarız.
Evet canım alem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi bugün tepegöz zorluk modunda oynadık. Bayağı bir zordu maalesef ki geçemedik arkadaşlar, kaybettik oyunu. Ve hangi zorluk modunda oynayalım yorumlara yazın bakalım, yorumlarınıza teker teker kalp bırakacağım.
Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur inşallah. Amin. Bakın arkadaşlar, ben ekrana çıkan videoları tıklamıştım ve benim gerçek oldu. O yüzden eğer sizin de gerçek olmasını istiyorsanız siz de ekranda çıkan videoları tıklayın. Bakın solda video var ve sağda video var. Tıkla tıkla. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.